Sizlere bir çağrıda bulunmak üzere buradayım.
Kızılay belki de bizim en eski kurumlarımızdan biri.
Hiç kimse başına gelmeden, hastaneye düşmeden kanın ne kadar değerli olduğunu bilmiyor.
Kan bağışı gerçekten hayat kurtarır.
Kısa sürüyor ve güvenle kan verebilirsiniz. Çok insana umut olabiliriz.
Bir değil, iki değil, tam üç kişinin ve belki de daha fazla kişinin hayatının kahramanı olabilirsiniz.
Üniversiteli Şebnem'in de kana ihtiyacı var. Lösemi hastası Mehmet'in de kana ihtiyacı var.
Biz başkasına faydalı oldukça, paylaştıkça, yardımlaştıkça çoğalıyoruz.
Bu kadar güzel bir şey yapmak maneviyat olarak da insana çok büyük huzur veriyor.
Küçücük bir işlemle bir başkasına gerçekten candan bağlanın.
Kızılay Kan Bağış Merkezlerine gelelim ve birbirimize candan bağlı olduğumuzu gösterelim.
Unutmayın ki hepimiz birbirimize candan bağlıyız.
Birbirimize candan bağlıyız. Bunu hiç aklımızdan çıkarmayalım, olur mu?